Çiğdem.
Ya Ayşenur, şöyle bir şey var. Zaman geçince diyebilmen için güzel bir fikir. Ben o podyumda çuval bile giydimi kendin adına söyleyebilirsin. O anlamda evet çuval giydin ama az önce Gülşah aslında orada açıklama yaparken çok güzel şeyler söyledi. Ben de giyecektim ama böyle değil demek istedi herhalde. İşte dantelle mi bir şeyle mi fosforluyla mı hani bir şeylerle onu birleştirmeyi düşündüğünü söyledi.
Yok, biz buradakini değil. Ya onu içeride söylediği şeyi söyledim ben.
Bana göre öyle yapmış, tamam anlıyorum, olur söylüyoruz hep öyle şeyler zaten. Hani ben
Yok, Gülşah'ın demek istediği şuydu. Nur Yerlitaş imzasıyla Türkiye'nin süperstarına çuval giydirdi.
Tabii.
Yani o detayların dışında farklı nasıl yapabilirim'i düşünüyordum ama sen yapmışsın dedi.
şimdi yani üstüne yapılmış bir şeyin
Ben de onu düşündüğüm için bu şekilde yaptım.
tamam ama sen hiçbir şey
Ne onunla yapmadı.
Ben de kostüm gibi yaptım içeride.
yapmamışsın.
Hani Nur Hanım'dan sonra bu elbise sayılmaz dedim.
Ben neyi yapmamışım hiçbir şey.
Yani hiçbir şey yapmamışsın.
Evet.
Elbise desen hani elbise değil çuvalı giyip gelmişsin. Hani elbise bile değil üzerindeki bence.
Sana şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Ben bunu haki yeşili yaptırabilirdim. Ben bunu bordo yaptırabilirdim
Yaptırsaydın.
Yaptırsaydın o zaman.
kumaştan.
Yani buraya gelmiş halimizle söylüyoruz ya.
Neden çuvalı sorguluyorsan dünyaca ünlü modacılar Nur Hanım bile
Yo bence yani bakar mısın?
Marilyn Monroe da
çuvaldan elbise yapmış.
Orada çuval
giymişti.
Bu podyumda bir çuval giyilmesi gerek.
olduğu bile belli değil.
Kendi söylemiştir Nur Hanım ve
İşte onu da ben giydim diyeceksin ya, öyle bir ego
Aynen.
ben de orada
olacak şu an sende, onu da anlıyorum.
Aynen.
görmüştüm ve altında neon kumaşlar, şifon tüller vardı.
Bir bakar mısın? Bir bakar mısın?
Ben de değiştirdim.
Ya tam önden varsa.
Biz leopar giymeye korkuyoruz ya mesela.
Heh, bakar mısın yani?
Yani biraz cesaret hani.
Ben bunun üstüne nasıl çıkayım diye düşünüyordum. Belli bile değil.
Anlaşılmıyor bile yani. O kadar
Elbise gibi.
Ya ben bunu siyah da yaptırabilirdim.
güzel yapılmış ki elbise.
Ama bu bir şeye batırılmış.
Problem, model var.
Bilirdim, ederdim, hepimiz daha iyi olabilirdik.
Ben çuval giymek istedim.
Yarışma bitince diyeceğim ki ben, keşke onu giymeseydim, keşke
Ben de lastik giyseydim
Ben
Allah'ım şunu bulsaydım da
diyeceğim.
giydiğim hiçbir
Ne?
giyseydim.
şeyden pişman olmadım ki burada doğrularını öğrendiğim için.
Tarlayı duydun mu?
Bundan da pişman olmayacağım kötüyse de.
İşte öğrenme yeri değil ya artık, onu demiştik dün zaten, tamam.
Kusura bakma, burada öğrenmeden kimse annesinin karnından neyle neyi kombinleyecek diye çıkmıyor. Burada hepiniz burada öğreniyorsunuz. Burada birçoğumuzdan gördüğün şeyleri sen yeni yeni yapıyordun yani. Bak bir şeyler öğrenildiği için.
Ben mi?
Sen, o, şu, bu.
Ben konuşursam çok acı konuşurum ama susmayı tercih ediyorum ben.
Açık konuş, kapalı konuş. Benim için konuşma şeklin fark etmiyor.
Çünkü seninle ilgili ufacık bir açık verildiği zaman sen ne kadar kılıç varsa hepsini kuşanır.
Benim açığım yok.
Üstüne az önce Gülşah'a yaptığın da oydu.
Çünkü ben zaten kartları açık oynayan bir insanım.
Sen onun açığını verdi senin.
Benim kartlarım hep açıktır.
Doğru mu yalan mı gerçek mi ben bilmiyorum. O gittiğin bayanı da bilmem. Öyle bir şey dedim onu da bilmiyorum. Tut ki doğru ya da yanlış. Ama sana böyle bir şeyle geldiği için sen demediğini mesela bırakmıyor. Dün de bana yaptın aynısını.
Ben ondan öncesini de söylüyorum. Ben hiç demediğimi bırakmadım değil.
Sen hak bilmiyorsun.
Ya siz gereksiz, gereksiz
Sen yapılan iyiliği de unutursun. Gerçekten yapıyorsun. Bunu bizzat kendim yaşıyorum.
iyilik yapan kişi iyi niyetle yapmamıştır belki.
Ya da bak işte bak bunu bu Ya birinden bir şey giyinirsin, işine yarar yarar.
Buraya yatırım yapıyordur belki.
Sonra onu mesela atıyorum bir geri iste, aman senin de bilmem neyine kalmadım diye bir eda, bir tavır vardır ya bazı insan. En nefret ettiğim tavır odur. Giyerken, yaparken, yerken, içerken her şey çok güzel ama en ufacık bir şeyde bütün artık hani geriye bakıyor insan, cebimde ne var acaba çıkart. Sen onu yapıyorsun, yapma. Tamam mı?
<laughs> Sen onu yapıyorsun dediğin her şeyi, herkese söylediğin her şeyi sen yapıyorsun Çiğdem.
Bir konu varsa o konu üzerinde tartışabiliriz her zaman ama yani
Herkese sen bunu yapıyorsun dediğin bütün her şeyi sen yapıyorsun. Benim de söyleyeceğim şeyler var.
tamam söyleyebilirsin ama bak işte.
Yo, ben öyle bir insan değilim işte bak. Ben söyleyeceğim şeyler neler biliyor musun?
Tamam, ben öyle bir insanım o zaman.
Bir insan, sen kime neyi yapıyorsun dediğinde kötü bir şey yapıyorsa onların hepsini sen yapıyorsun.
Tartışmaya üst üste konuşuyoruz.
Çünkü bunları yapabileceğini düşünen insan bunları daha önceden kafasında planlamıştır Çiğdem.
Tamam. Tamam. Tamam, ben yapıyorum.
Bunları yapmayan bir insan onun öyle bir şey yapacağını bilmez bile.
Yani bazen çocuk ruhuna giriyorsun, öyle bir konuşuyorsun ki.
Ayşenur müsaade et. Bak koskoca aylar geçti, haftalar geçti. Sen hala karşındaki kişiyle üst üste konuşmamayı bir türlü öğrenemedin.
Hani üst üste konuşuyoruz. Tamam söyle, dinliyorum.
Tamam, dinle şimdi.
Ben altında konuşacağım.
Yanlış bir şey de söyleyebilirsin, dinliyorum yani. Ama ben konuşurken hani kestin, unuttum da gitti yani.
Sabredin biraz, rica ediyorum.
Şimdi gerçekten üstüne daha konuşmak istemiyorum. Bitti. Buyur, söylemek istediğim varsa.
Teşekkür ederim.
Tartışacağımız bir şey varsa her zaman hazırım o tartışmaya. Ama neyi tartışıyorsak onu konuşalım. Yani seni seviyorum. Hani bundan da herhalde çok fazla da bir şüphen yoktur. Çünkü sana karşı ekstra yapmış olduğum inanılmaz bir şey yok. Burada seninle hiç sorun yaşamadım aslında ben. Senin belki içinde farklı şeyler oluşturmuştur. Bu da çocuk yaşına veriyorum aslında, biliyor musun? Biraz senin o ruhun var ya, hani bir gücenmeler, bir küsmeler, onu da anlamak istiyorum.
Beni sevdiğini düşünmüyorum.
Seni anlayıp sana öyle yaklaşmak istiyorum. Ama ne zaman şuradan bir şey söylesem burnunun ucuyla bana hareket yapıyorsun, benim o zaman tepem atıyor işte. Ay diyorum, nereden yaklaştım, nereden konuştum? O zaman iyi niyetimi de gerçekten o zaman ondan bile iyi niyetimi suistimal ettiğini görüyorum.
Benim öyle tepkilerim...
O yüzden iyi yaklaşmak da istemiyorum artık. Yani burama kadar gerçekten geldi.
Peki, Ayşenur.
Senin bana karşı hiç iyi niyetin olmadığını, hatta beni sevmediğini düşünüyorum. Bunların düşünmeme sebep buranın dışında yaşanan olaylardır. Herkesle yaşadığım bir şey vardır ama neden? Aa ben bunu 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 yaptım, bunu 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 söyledi niye diye demem. Çünkü burası giyinip gelebileceğin bir program ve farkında değilsin. Üstünde bir şey varsa konuşursun özgüveniyle. Üstünde bir şey yoksa konuşamazsın. Çünkü o zaman üstünde bir şey olmadan konuştuğunda ne olur biliyor musun?
Tamam, o zaman çuval giydiğine göre seni susman lazım. Senin üstünde bir şey olmadığına göre seni susman lazım, öyle mi?
Üstündeki kıyafetin kötülüğü, üstündeki kıyafetin kötü olduğunu bilip de burayı karıştırmaktır o.
Niye konuşuyorsun o zaman? Tamam, üzerinde çuval var, sus lütfen.
Üzerimdeki kıyafetin kötü olduğunu gerçekten düşünmüyorum.
Nihal.
Fikir güzel bence. Hani çuval giysen bile yakışır falan diyebilirsin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Röportajındaki şeyi de çok komik buldum hani. İnsanların çuvala ön yargıyla yaklaşmasını istemiyorum tarzında bir şey dedin.
Evet.
Ama durum yani biraz farklı <laughs> olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Onu yapıp gelseydim copy paste olurdu.
Hayır, aynısı değil ama bak Gülşah'ın söylediği doğruydu.
Kendin bir şey katmış olman.
Hani sen bildiğin hani bu şeye benziyor. Hani ben naylon poşeti geçirip gelmem gibi. Hani mesela poşetten bir geri dönüşüm fikriyle bir elbise yaparsın ama o elbisedir. Hani giyilebilecek bir şeydir. Bu senin yaratıcı fikrin olur ama sen poşeti geçirirsen bu saçmalamak olur, şaşırmak olur. Şu an bu çuvalın şaşırmışı. Hani makyajın falan güzel olmuş ama teninin renginde çuval, hani böyle korkuluklara benziyorsun ve ortada bir kombin yok. Açıkçası bu hani bazen biz konsept yaptığımızda kolaycılık oluyor ya. Bana biraz kolaycılık geldi. Şöyle ki belki terzide beklemişsindir bunu. Evet, doğru. Ama ayakkabın aynı çuvaldan, işte çantan çuvaldan.
Vermek istediğim mesaj odur belki.
Ya mesaj işte sadece fikir güzel hani görsele çalışmamışsın ama şu an görüp hani üstünde bir elbise yok bence.
Bak ön yargılı yaklaşıyorsun.
Hani bu bir konsept olurdu.
İçinde mayon vardır belki.
Okey. Ne?
Yani ne kadar garip konuşuyorsunuz. Ya neden ön yargılısınız anlamıyorum. Çuval ama çuvalı geçirip gelmedim. Çuvalın üzerinde dikiş var, ip var, bir modeli var, bir pelerini var. Ne bileyim ona uygun bir makyajı, bir çizmesi var, bir çantası var.
Ya yetersiz Ayşenur ve çizmesi değil bak diyorum ya dolamışsın yani bu olmaz. Ona farklı bir ayakkabı seçebilirdin, farklı bir çanta. Hani böyle ben bunu kabul etmiyorum. Hani böyle olamaz.
Benim vermek istediğim mesaj buydu. Teşekkür ederim gerçekten yorumların için.
Bir şey soracağım. O zaman her gün benim konseptim kostüm partisi olsun. Bir gün leopar geleyim, bir gün tavşan geleyim, bir gün ayı geleyim.
Yaptığını kendine yaparsın Nihal. Ben de bunu diyorum.
Şu an yaptığını kendine yapmışsın o zaman öyle diyeyim.
Ben bunu giydim, ben bunu yaptım. Evet. Benim ön yargılarından kurtulmasını istedim insanların. Çünkü gerçekten çuvalda giyilebilecek öyle çuval kıyafetler var ki üzerlerine
Çuvala ön yargılı yaklaşmayın arkadaşlar ama
Ayşenur'cum bu
baskılar var.
Ajda Pekkan'ın fotoğrafına bakarak.
kadar bir şey söyleyeceğim. Bu kadar kendinizle ilgili müthiş mesajlar verebilecek noktada görmeniz doğru değil aslında. Kendinizi temsilen burada ve stilinizi temsilen bulunuyorsunuz.
İşte kendim giydim diyorum.
Tamam ama insanlara çuval da giyilebiliri göstermek, ya öğretmek
Benim.
Aynısı mı?
Hayır bu var, röportajda ben söyledim.
böyle bir şey yok.
İnsanlar çuvallar da giyiyor. Ben bunu ilk yapan bir insan değilim dedim.
İlla tamam giyilebilir.
Mesela ama hani üstünde bir yazı falan varmış.
Ay, yapılmışı var, artık
Kadın Marilyn
O
üzerinden
Monroe'ymuş.
yapılmış.
konuşuyoruz.
Hani Ajda Pekkan anladın mı?
Baskıları var üzerinde, yapılmış.
Hani olmamış. Hani fikrin çok güzel.
Merlin de giydi.
Ben beğendim.
Ne yaptıysam kendime yaptım ben.
Hani
Teşekkür ederim yorumların
Peki.
o zaman bana bir daha rüküş demeyin.
için.
Ne yaptıysam kendime yapıyorum.
Tamam, Özlem. Son yorum Özlem.
Ayşenur, biraz fütüristik gelmişsin. Keşke fütürizm yaptığımızda gelseydim bu şekilde. Ama yani hafta içi kombininde bilmiyorum, ben seni anlamadım. Böyle Hint fakiri misin, Medine fukarası mısın, kibritçi kız mısın? Ne olduğunu anlamadım. Hani kumaş olarak çuval şeyini kullanmanı sevdim ama ne bileyim inciyle kombinleyebilirdin, deriyle, değişik böyle kotlarla falan böyle. Daha farklı bir formda olabilirdi. Kabarık bir
İnciyle kombinledim zaten ama takmadım.
takmadığın şeyi ben nasıl... Aa.
Takmadım çünkü güzel duran bir inci değildi. Yani ben bunları düşündüm ve konseptime göre giyindim.
Ama güzel duranını bulacaksın o zaman. Mesela
Yani hokkabaz şapkası takınca nasıl hokkabaz olunmuyorsa çuval giyince de korkuluk olunmuyor. Onu demeye çalışıyorum.
ne mana şu anda?
Kafandaki şapkanın manası mesela.
Bir şey söyleyeceğim. Onu sana Nihal söylemişti. Biraz geç düşünüp başka yarışmacıya herhalde korkuluğu ben söylemedim.
Neyi Nihal söyledi bana ya? Ben Nihal'i bugün konuşmadım bile Nihal'le. Neyden bahsediyorsun? Neyi bana Nihal söyledi? Her şeyi Nihal Özlem söyledi. Ben kendim bir şey uyduramaz mıyım?
Ya sürekli zaten kopyalayıp yapıştırıyorsun da yanlış.
Kafanda bir hokkabaz şapkası var ve hokkabaz değilsin. Üstünde bir çuval var ama çuval giymedim.
Eğer bir hokkabaz olsaydım zaten seni şu formdan kurtarırdım, emin olsan ya.
Korkuluk değilim. Hokkabaz olmadığın için.
Sen ne konuşuyorsun yine değişik <laughs> diye yani.
Ajda Pekkan'ın dansçısı.
Ama içinden bir mayo falan çıksaydı.
Ne diyor?
Ne?
Okey bak. Ben çuval fikrine varım. Hatta o konserde en arkadaydım. Hatta neyle çıkacak çünkü bir mayo yapmıştı Nur Hanım ondan önce konserinde. Hani kadın ne giyecek diye bakıyor. Ben bu çuvalı gördüm, öne koşmuştum. Kocaman bir çuval, buradan taş.
Ben de bu çuvaldan esinlendim.
Aynen. Okey varım bak, çuval fikrine varım. Hatta önce yapman da güzel.
Konserdekiler yaşıyor mu?
Yaşıyor 2 sene öncenin şeyi.
Gülşah sen yapacağın,
Bak bir şey ben bitireyim. Aa, okey ama sen buna deseydin ki ya da içinden bir mayo taş kaldırır bu, dantel kaldırır, deri kaldırır. İçinden öyle bir şeyle çıksaydın, aa okey derdim bu pelerini ya da bir şey. Ama bu ne biliyor musun? Biz onu neyle yapalım derken sen ayakkabısı almışsın bir ayakkabının üstüne alçı gibi kaplamışsın, bu kostüm <laughs> olmuş. Yani demek istediğim aslında bu. Orada bak çuval oldu bile belli değil çünkü işlenmiş bir çuval var orada.
senin demek istediğin şey burada senin yapacağın şeyleri başkası yaptığında ben her türlü kötülerim Gülşah Yılmaz.
Benim demek istediğim şeyi anlasaydın zaten yapardın. Zaten söylüyorum. Zaten söylüyorum.
Çünkü her şeyi burada ben yapmak isterim Gülşah Yılmaz. Altında böyle imzası da var.
Anlatım. Ben de şöyle bir şey diyeyim.
Çünkü biz senin yapacağın şeyi burada biri yaptığında kötü oluyorsun, bir böyle içerliyorsun.
Hayır, ben imzamı atıyorum. Yanlış söylüyorsun ismimi Ayşenur Balcı. Senin çoğu yaptığın bu hediye paketi siyah dantel formları ben 3 sene önce yapıyordum.
Hı hı.
Serpil Gülşah Yılmaz imzamı attım.
İşte bak böylesin.
Teşekkür ederim.
Belki de yapmamışsındır,
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İmzalar
Bence
uyduruyorsundur ama sen hep ben yaptım diyorsun.
atıldığına göre, imzalar atıldığına göre.
Bence altına dikiş at, içine patates koy.
Sen yapmasan da ben
Tamam.
Oldu.
yaptım dersin çünkü.
Annem alıyordu
<laughs> Evde
İmzalar da atıldığına
kiloluk böyle. Annem
yoksa bile var dersin.
göre Allah'ım bitmiyordu cümleler.
çuvalla patates alıyordu böyle 5 kişi olduğumuz için.
Evet. Hazır mısın Ayşenur?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Ayşenur Balcı, ayakkabı 445 lira, çanta 10 lira, elbise 300 lira.
Ayşenur hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Şimdi evet bir gün konuşmada belki birkaç kez hep dedim ki yaratıcı olun. Çuvaldan bir elbise yapın. Naylon poşetten bir şey yaratın dedim.
Poşetten, naylondan.
Tamam, bunu kale alman çok güzel bir şey ama tabii bu benim gözümde, sanıyorum herkesin gözünde çok yalın, çok şey kalmış. Hani ne derler böyle tuzu eti olmayan bir yemek vardır böyle tatsız tuzsuz.
Aksesuar, sade.
Bu olmamış. Bu çuvalı bir şeylerle meç ettiğin zaman öyle bir şey yapardın ki bu üstündekini böyle bir açardın, altından çok enteresan bir şey çıkardı.
Taşlı mayo.
Veya onu derilerle, kristallerle, bir şeylerle bunu meç ederdim. Bak orada var ki kaç yıl oldu. O tamam bir kumaşı çuvaldı. İçinin bayağı gep yeri hazırlandı aynen. Yani üstüne çuval monte edildi. Dikişi de o kadar zor ki. Ne yaptık? Onun içinden fosfor, çünkü geceydi orası, arenaydı. Ajda Pekkan'ın büyük konseriydi. O fosfor ve bacağındaki taşı, tabii bu sahne yani.
Evet.
Sahnede, şimdi ben onu Ajda Pekkan'ı böyle bir çuvalla çıkarsaydım orada öyle bir ahenk olmazdı. Ne yazarlardı? Ajda Pekkan çuval giydi. Ama ne oldu? O en kaliteli taşlarla, en güzel o şifonlarla onu meç ettim ben. Şimdi Ivana bir yardımcı olur musun?
Olurum tabii ki.
Şimdi varsayalım, şimdi notumuzu buna göre vermiyoruz. Al bunları, al bunları.
Hepimiz aynı düşüncedeyiz. Bu arada hemen söyleyelim çünkü şeyde çok yorum yapmak bir şey yok. Hiçbir şey katmadın Ayşenur maalesef. Ama biz katacağız şu anda.
Yani bu çuvalı ne hale getirebilir?
Saçlara biraz bir şey yapacağız Kemo, sen de gel benimle.
Ay ben biliyorsunuz yerimden kalkamıyorum.
Küpeler de alıyorum.
Aman al. Alın.
Çünkü işimiz
Ay ben de üf yerleneyim biraz.
biraz uğraşmak lazım yani.
Ben de Öykü'yle sohbet edeyim.
Tek başında olmuyor.
Canım.
Ben de anılara bakayım. Bu nasıl hazırlandı onu düşüneyim.
O çorap ne? O çorap. O çorap ne çorap?
Bunu giyelim.
Böyle. Ya.
Ya o tulumdu yavrum ha. O işlendi o.
Ah ah.
Ay saçları güzel bak.
Ah.
Onu takalım.
Ah böyle gelseydin de bir yaldızlı on alsaydın. Kapak olsaydı.
Ay bir makas varsa bunu biraz keseyim bir şey yap. Bir tane iğne alabilir miyim? İğneler.
Makas var mı orada? Yok.
Şimdi Kemal öyle bir kafa yapacak ki Allah Allah Allah.
Tut.
Ay buradan da Ajda Pekkan'a sevgi gönderelim.
Öpücükler, kocaman kalpler.
Süperstarımıza.
Dantel içinde kaldı.
Arzucığım, süperstar.
Yanıyorum ve kaşınıyorum çuvalla.
Şunu mu versek acaba?
Daha siyahınız.
Man bunu verelim, ne yapalım, yok gözlükler odada.
Abi ayakkabıyı ben kabul edemem ki.
Eline sağlık. Ne de bağlarsın öyle jrak diye.
İvan'ın elindeki ayakkabının yeşil yeri bendeki mavi.
Müzik gelsin. Ajda Pekkan'ın müziği gelsin.
Aradayım, korkuyorum giymekten.
Sonra oradan geçerken aç başını.
Evet. Haydi bakalım. <laughs>
Yakarım canını. Bu aşk yaktı canımı, hiç mi düşünmedin giderken yarını? Bu aşk yaktı canımı, hiç mi?
Kapşonu tak.
Kızlar,
Aynen böyle böyle.
beğendiniz değil mi?
Demek istediğimiz.
Ha, şimdi oldu canım.
Turan
Ya ama.
Ama böyle gelmedin.
<laughs>
Evet.